Civic Engagement and Participation. Buradaki e, öncelikler, K ikinin öncelikleri bunlar. Tabii bunlar çok büyük genel şeyler. Doğrudan ben hemen Common Values'a e, ilgili çok kadar kapsamlı olmaz. Alt başlık olarak hani bunun ucundan kıyısından illaki projenizin buna ya da Digital Transformation'a bir ilgisi e, vardır diye düşünüyorum. Evet, sector specific priorities. Bakın şimdi geldik higher education'a. K ikinin öncelikleriydi. Şimdi geldik yüksek öğretimin önceliklerine. Yani bu çok önemli. Yani sizin projenizin en e, geniş ilgi ve alakalı bağı burayla kurulmalı. Bunlardan biri ya da birkaçıyla kurulmalı. Kaldı ki siz bunu zaten başvuru formunda tiklemeniz gerekiyor. Ve bununla ilgili açıklama yazmanız gerekiyor. Yani ben tikledim birini ama rastgele tikledim ya da üçünü birden tikleyeyim daha iyi olur. E, hepsiyle ilgili diyeyim projem daha geçer, daha çok puan alır. Hayır, bununla ilgili altta açıklama bekleniyor. Ne yönden ilgili olduğunu açıklamanız gerekiyor. Dolayısıyla başvurunuz bu açıdan incelendiği ve puanlandığı için de birazdan puanlama şeylerine de bakacağız. Kriterlerine diyelim. Evet, neymiş Higher Education'ın e, specific priority'leri, öncelikleri? Promoting interconnected higher education systems, stimulating innovative learning and teaching practices, developing STEM ya da STEAM in higher education, in particular women participation in STEM, rewarding excellence in learning, teaching and skill development, building inclusive higher education systems, supporting digital cap capabilities of higher education sector gibi burada öncelikler gördüğünüz gibi sektör öncelikleri higher education bazında verilmiş durumda. Evet, bunlar dediğim gibi benim e, sunduğum şeyler değil. Bunların hepsi program rehberinde e, var, e, fazlası da var. Hani e, higher education tamamını aldım diye hatırlıyorum ben ama e, ben daha detaylı bilgiler orada fazlasıyla var. Şimdi işbirliği ortaklıkları ile ilgili tekrar bir sayfa yüz yetmiş beşte yer alan bir bilgiyi sizle paylaşacağım deminkine ek olarak. Cooperation Partnerships neyi amaçlıyor? Başvurunuzun içinde buna yer vermeniz gerekiyor. Çünkü siz bu proje türünde bir başvuru yapıyorsunuz. Increasing quality in the work, activities, practices of organization and institutions involved, opening up new actors not naturally included within one sector, building capacity of organizations, addressing common needs and priorities, enabling transformation and change gibi e, buradaki yine Cooperation Partnerships'in, yani K ikinin altındaki Cooperation Partnerships'in öncelikleri olarak, e, hedefleri olarak verebiliriz. Peki eligibility criteria dedik. Kimler başvurabilir? Program ülkesi olan herkes başvurabilir diyoruz.
Ee, evet. Şimdi award criteria geldi. Değerlendirme. Yani siz bir başvuru sundunuz. Bu başvurunuz bize geldi. Önce biz uygunluk değerlendirmesi yapıyoruz. Yani asgari şartları taşıyıp taşımadığını, yani örnek veriyorum en az üç ortağınız var mı? Yok mu mesela? Ona bakıyoruz. üç ortağınız yok, iki ortak var. O zaman hiç içerik değerlendirmesine girmeden, yani bir puanlama yapılmadan e, başvurunuz eligibility'den reddedilmiş oluyor. Uygun değil. Veya siz Alman ortak koordinatör seçtiniz ama Türkiye Ulusal Ajansı'na başvurdunuz. O da uygun değil. Ortak koordinatör kimse onun ulusal ajansına başvurulması gerekiyor. Örnek veriyorum yirmi Mayıs son başvuru tarihiydi, geçirdiniz. Yani bir başvuru formunuz var ama late submission diyoruz biz ona. Late submit ettiniz, biz onu ineligible yapıyoruz. Yani rejected eligibility yapıyoruz. Başvurunuz puanlamaya dahil olmuyor. Böyle bir ön değerlendirmeye giriyor. Bu ön değerlendirmede asgari şartları taşıyor iseniz e, içerik değerlendirmesi, yani iki dış uzmanın değerlendirmesine tabi tutuluyorsunuz. Bunların aldığı puanlar arasında büyük bir fark yoksa e, bir ortalama bir değerle e, puanlamanız çıkıyor. Arası iki dış uzmanın değerlendirmeleri çok farklıysa o zaman üçüncü bir uzmana gidiyor ve üçüncü uzmanın e, değerlendirmesiyle birlikte bir puanınız e, şekillenmiş oluyor. E, ne yapıyoruz? Hazır burası açılmışken onu da söyleyeyim. E, projenize bir puan verildi. seksen puan verildi. E, biz verilen puanlar liste çıktıktan sonra, yani bütün değerlendirmeler tamamlandıktan sonra, e, puanlamaya tabi tutulan bütün projelerin değerlendirmeleri bittikten sonra yukarıdan aşağı puana göre diziyoruz. İşte yüzden, yüz varsa yüzden aşağı doğru diziyoruz. Sonra paramız var. İşte örnek veriyorum dört milyon avro, beş milyon avro. E, paramızı bunlara göre yukarıdan aşağı ödemeye başlıyoruz. Birinci sıradakine paramızı veriyoruz. İkinci sıradamıza paramızı veriyoruz, veriyoruz. Paramız nerede biterse orada sıra bitmiş oluyor. E, dolayısıyla oradan art, kalanını artık bir kısmını yedek yapıyoruz. E, çekilen olabilir, kabul olan projelerden çekilen e, olabilir diye. Kalanı da maalesef hibe yetersizliğinden reddedilmiş oluyor. Daha düşük puanlı alanlarda zaten e, doğrudan kabul edilmemiş, e, belli bir eşik puanın altında alanlarda doğrudan kabul edilmemiş oluyor, puanlamaya tabi olsa bile. E, durum bu. Peki dış uzmanlar neye bakacak? Tabii bunlar sözel metinler. Hani hepiniz de hocasınız. E, matematiksel bir ifade, yani ya da multiple questions bir soru olmadığı için cevap A, B diye hani işaretleyemiyor ama tabii ön, önlerinde onların da e, sizin e, değerlendirmeniz açısından e, nelere tabi olacağını bu program rehberinden incelemenizi tavsiye ediyorum ki buradaki ifadelere göre başvurunuzu güçlendirirseniz daha yüksek puan alma olasılığı veya daha iyi proje hazırlama olasılığı olacaktır diye düşünüyorum. Nedir burası? otuz puanınız, yani başvurunuzun otuz puanı Relevance of Project'ten gelecek. Peki ne anlamalıyız Relevance of Project'ten? The proposal is relevant for objectives and priorities of the action. Hani ben deminden beri size ya bir çatı var, ilgililik, alakalılık var. Sizin başvurunuz işte program öncelikleriyle, Higher Education öncelikleriyle, K ikinin öncelikleriyle, Erasmus'un öncelikleri ve Avrupa Birliği'nin genel öncelikleriyle ne kadar ilgili, alakalı dediğimde bakın burası otuz puan.
Yani o yüzden onu güzel kurmanız size bir avantaj sağlayacaktır. Dolayısıyla burada da söylediği bu. E, e, ne kadar ilgili hedeflerle e, sizin başvurunuz. In addition, the proposal will be considered as highly relevant. E, çok yüksek ilgililikte olacaktır başvurunuz. Öyle değerlendirilecektir. Ne zaman? If it addresses the priority inclusion and diversity. Inclusion ve diversity içeriyorsa bunu biz highly relevant olarak değerlendiririz diyor. Yani dış uzmanlara bunu böyle söyleriz. Projeniz o şekilde değerlendirilir diyor. Demin önceliklere bakmıştık, priority'lere. Onun içinde inclusion ve diversity vardı biliyorsunuz. Ha, bu şu demek değil. E, Zafer Bey, ben, benimki inclusion ve diversity değil. O zaman ben hiç başvurmayayım. Nasılsa highly relevant olmayacağım. Tabii onunla ilgisi yok. Kaç proje inclusion ve diversity içerir, kaçı içermez. Inclusion ve diversity içerse bile projesi nasıl bir proje? Nasıl kurguladı, nasıl yazdı, e, güzel bir proje mi değil mi onu bilemiyoruz. Dolayısıyla bunlar tek başına hani bir e, sizin için e, çok büyük öncelikli bir şey olmaması gerekiyor, öyle diyeyim. Ama doğrudan bununla ilgiliyse tabii artı bir puandır diyebiliriz. In case of project managed by Erasmus Plus national agencies at decentralized level, if it addresses one or more European priorities in the national context demiş, as announced by the national agency. Ama biz tabii bir ulusal öncelik yayınlamıyoruz. E, program rehberi sayfa yüz seksen bir. Yani bununla ilgili daha detaylı bilgi, relevance ile ilgili daha detaylı bilgi istiyorsanız sayfa yüz seksen birde bulabilirsiniz. Evet, başvurunuzun yirmi puanı e, hangi konuyla ilgili olacak değerlendirmeyle? Quality of the project design and implementation. Bu tamamen sizin kurgulamanızla ilgili. To extent to which the project objectives are clearly defined, realistic and address needs and goals of the participating organizations and the needs of their target groups diyor. Ee, evet, ne kadar güzel açıkladınız, ne kadar gerçekçi hedefleriniz var, amaçlarınız var ee, veya işte quality assurance'ı nasıl sağlayacaksınız, e, ne tür e, önlemler öngördünüz, onlar burada değerlendirilecek ve maksimum yirmi puan buradan alacaksınız. Yine sayfa yüz seksen birde detaylı bilgilere ulaşabilirsiniz. Ee, yine bunun alt başlığı olarak evet, şurada Quality of the Partnerships and Cooperation Arrangements var. Yani kurduğunuz partnership'in kalitesi ve işbirliği e, kullandığınız e, ayarlamalarınız, ilgiliniz nedir? Burada yirmi puan var. Yani ortaklarınız gerçekten o iyi bir ortak mı? Projenize gerçekten doğru katkılar sağlıyor mu? Sağlayacak mı? O ortakta yer alan key person'lar gerçekten iyi donanıma sahipler mi? E, bu proje konusuyla ilgili daha önceki bilgi birikim geçmişleri var mı? Siz şahsen tanıyor, tanıyorsunuzdur zaten ortak olduğunuz için hani tanışmışsınızdır, biliyorsunuzdur ama bunu sözel olarak çok iyi ifade etmek gerekiyor yüksek puan alabilmek için. Yani bu ilgililiği, daha önceki background'unu, çalışmalarını, e, çünkü yazdıklarınız üzerinden değerlendiriyorsunuz. E, dış uzman tabii başka, sadece önünde yazdı, e, sizden yazılan metin var. E, dolayısıyla güzel bir şekilde ifade etmek gerçekten faydalı olacaktır. Sayfa yüz seksen iki.
Bu yirmi puan ve kalan son otuz puanınızda etki, impact. Ee, yani projenizin yerel, ulusal, uluslararası kurumunuz, öğrenciler, e, e, katılımcılar üzerindeki etkileri nedir? Yaygınlaştırma vesaire faaliyetleriniz, bunlar bu başlık altında yer alacak ve maksimum otuz puan da buradan, yani total yüz puanı bu şekilde bölmüş e, oluyoruz. Evet, e, bunu da size paylaştıktan sonra bütçe kurallarına geçiyoruz. on iki otuz altı ay dedik. Şimdi hepsine ben değinmeyeceğim. Bazıları komisyona başvurulanlar var. Onların hibe miktarları farklı. Yani her faaliyet türünün e, hibe miktarı farklı. E, bizim faaliyetimiz için şu anda yüz bin ile dört yüz bin avro arası hibe var. Diğer e, faaliyet türlerinden bahsettiğimiz faaliyet türlerinin hibelerini merak ediyorsanız program rehberinden E, gerekli desteği alabilirsiniz. Evet, e, yine sizle paylaşmak istediğim, hazır sizleri yakalamışken sizin için faydalı olabileceğini düşündüğüm, belki bilginiz olmayan bazı şeyleri sizle paylaşmak istiyorum. Şimdi komisyonun kullandığı bazı platformlar ve araçlar var. Bunu aslında siz K iki veya herhangi bir Erasmus faaliyetine başvurmasanız bile e, kullanabilirsiniz. E, burada çok gerçekten inanılmaz faydalı e, alanlar, sayfalar, dokümanlar var. Ben kendim de inceledim, bazılarını kullandığım için söylüyorum bir eğitimci olarak. Ee, yani bu da sizin yine çalıştığınız eğitim alanınızla ilgili olarak faydalı olabilir. Ben kısaca başlıklarını söyleyeyim. İlgi duyuyorsanız siz gerek bu sunum üzerinden daha sonra sunumlar paylaşılacağı için buradan bakarak Google'a yazdığınızda zaten ilgili alana doğrudan gideceksinizdir. The Erasmus Plus Project Result Platform. Bakın size başvuru formunuzda diyor ki, diyecek ki daha doğrusu veya yazanlar için, yani siz bu projeyi yapıyorsunuz, evet. Peki daha önce böyle bir proje yapıldı mı? Benzer bir proje yapıldı mı? Bunları siz incelediniz mi? Yani e, varsa buna benzer proje, sizin projeniz bunun üstüne ne katıyor? Yani artı ne katıyor? Zaten yapılmışı var. Biz, bizden tekrar siz, yani Avrupa Komisyonu'ndan siz yüz bin avro istiyorsunuz, iki yüz bin avro istiyorsunuz da bu iki yüz bin avro ne, neye değecek? Artı ne katacak? Dolayısıyla bu Project Result platformu inceleyip daha önce burada bunun keyword üzerinden arama yapabiliyorsunuz, ülke bazlı arama yapabiliyorsunuz. Ee, buradan arama yaparak yapılan benzer projeleri inceleyip bu konu hakkında başvuru formunuzda bilgi vermeniz sizin için faydalı olacaktır. Yani şunu demenizi ben beklerim e, bir proje yöneticisi olarak, kendi açımdan söylüyorum. Yani iyi bir projede. Yani bu konuda daha önceden yapılmış bir iki tane projenin e, e, kısaca birer ikişer cümleyle bahsedip böyle projeler evet yapılmış, ben bunun farkındayım. E, ama benim projem bunun üstüne şunu katıyor ya da bundan farklı benim projemde şu var. Dolayısıyla bunu sizin incelediğinizi, bildiğinizi e, ortaya koymanız bekleniyor, öyle diyelim.
Peki başka ne tür platformlar var? eTwinning var. Nedir eTwinning? eTwinning is a community of teachers for pre-primary and upper secondary. Sadece öğretmenlere özgü bir platform ve fikir geliştirmek, proje üretmek için kullanılan bir platform. The School Education Gateway. Bu çok iyi bir e, platform. Özellikle eğitim fakülteleri hocalarımız için. Online platform for school education currently available in e, twenty-three E U languages var. Yani bunda pek çok hakikaten e, güzel materyal var bunun içinde. E, EPALE var, Elect, e, The Electronic Platform for Adult Learning e, in Europe. Selfie var, bu da yeni çıkan e, yeni başlıklardan biri. E, free multilingual web-based self-reflection tool to help general and vocational school develop their digital capacity. E, mesleki eğitimle ilgili. E, Henovate var. Henovate Guiding Framework offers higher education institutions, yani doğrudan sizlerle ilgili, in the E U and beyond the opportunity to examine their innovation, entrepreneurship capacities through self-reflection in one or several of eight dimensions available diyor. Yani kendinizi innovation ve entrepreneurship, girişimcilik kapasitenizi yükseltmek açısından kullanacağınız bir e, platform bu. The European Youth Portal var, Atlas var, e, bu gençlikle ilgili ve European Student Card Initiative yine kullanılan platformlar ve tool'lardan biri. Bunu sizle paylaşmak istedim. Ee, evet, e, saat e, üç buçuk oldu. Son e, sunumumuza geçeceğiz. Son sunumumuzda e, doğrudan başvuru formu var. Yani sizin gördüğünüz ekranın aynısını, benzerini daha önceden ben açtım ve oradaki belli yerleri işaretleyerek bir sunum hazırlamaya çalıştım size. Yani ekranı açtığınızda sürprizle karşılaşmayın. Kabaca neler bekliyor onları sizle paylaşacağım. Ee, şu anda saat on beş otuz, bir on dakika ara verelim tekrar. Ee, on beş kırkta buluşalım ve son sunumumuzu e, sizlerle paylaşalım. Oldu. Görüşmek üzere. Evet, e, merhabalar değerli katılımcılar. Şimdi sunumumuza kaldığımız yerden e, devam ediyoruz.